Ben Ferhat olmuşum dağlarda. Ben Mecnun olmuşum yangınlarda. Ben Kerem olmuşum çaresiz yollarda. Sen, sen ne Şirin, ne Leyla, ne Aslı oldun. Yaşamadım sayende çocukluğumu, gençliğimi karıştırdım. Genç yaşta simsiyah saçlarımı beyaz ile karıştırdım. Çok gece, çok gece canıma kıymak için mezarlıkta sabahladım. Sen, sen herkese gönül verdin de bir bana veremedin. Ben geceyi gündüze karıştırdım. Bu cana dar geldi dünya, ölümü yaşama karıştırdım. Her gördüğümü sensin diye Ayşe'yi Leyla'ya karıştırdım. Sen, sen herkesin oldun da bir benim olamadın. Dağları kendime mekan eyledim. Gel bak ismini nerelere, nerelere nakış eyledim. Derelere haykırıp gözyaşlarımı sel eyledim. Seni bir daha sevmem, sevmem diye yeminler eyledim. Seni gönlüme güneş, geceme ay eyledim. Adını dilime dua, sevdamı ibadet eyledim. Seni sevdiğimi, seni sevdiğimi koca cihana ilan eyledim. Sen kalbini herkese yol eyledin. Herkese yol eyledin de bir bana haram ettin. Kalbini bir bana haram ettin. Ümidim, ümidim bir kere görüp, görüp sarılmaya.
Yılların kinini, nefretini yüzüne, yüzüne haykırmaya. Belki de, belki de son nefesimi kollarında bırakmaya. Biliyorsun sen, sen biliyorsun, sen benim gizli sevdamsın. Sen benim gizli sevdamsın. Biliyorsun seni sevdiğimi. Biliyorsun senin için ölebileceğimi. Biliyorsun ismini dilimde hece ettiğimi. Biliyorsun, sen biliyorsun, sen benim, sen benim gizli sevdamsın. Gözümde yağmur, gözyaşları akmadı mı? Saçımdaki simsiyah saçlar birden ağarmadı mı? Ağzımdaki dişler çürüdü, kırılmadı mı? Biliyorsun sen, sen biliyorsun. Sen benim, sen benim gizli sevdamsın. Gece düşümde, gündüz hayalimde sen, seni sensiz yıllarca yaşayan, yaşayan ben. Gençliğimi, ömrümü senin için yaktım ben, yaktım ben. Biliyorsun, biliyorsun, sen benim, sen benim gizli sevdamsın. İçimdeki sevdamı esen rüzgarlara anlattım. Ben ismini çığlık çığlık rüzgarlara haykırdım. Gece, gece gündüz çok gözyaşı döküp inim inim ağladım. Biliyorsun sen, biliyorsun, sen benim, sen benim gizli sevdamsın, gizli sevdamsın. Sen benim gizli sevdamsın.
Sen hiç mi ümitsizce sevip aldanmadın mı be arkadaş? Sen hiç mi vefasızlara inanıp da yıkılmadın mı be arkadaş? Ömrünü zehreder çeker giderler.